Evet arkadaşlar, Bulut şimdi bardakları tek tek ayıracak.
Anne çeksene şu.
Ben de ona yardım edeceğim. Ay sıkışmış bardaklar.
Anne.
Koyalım böyle. Nasıl yani?
Kule böyle yapılır.
Hayır canım, kule öyle mi yapılır? Şapşik seni.
Evet.
Böyle yapacağız bak. Hayır. O zaman herkes kendi kulesini yapsın. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, bunlar benim.
Şunlar benim de.
Hı.
Şunlar benim.
Bunlar benim oldu. Sen kendine yenisini al. Evet arkadaşlar, ben kulemi yapıyorum.
En büyüğünü yapacağım ben.
En büyüğünü yapacakmış Bulut. Ay.
Şunlar benim oldu.
Hı hı. Benim kulem tamamlanıyor. Sonra size Bulut'unkini de göstereceğim.
Aa.
Tamam tamam, Bulut'unkileri çalacaktım arkadaşlar. Hı.
Hayır.
Tamam, bana son bir tane lazım.
Çağ.
Bana bir tane verir misin anneciğim? Benim kulem bitti. Arkadaşlar benim kulem bitti. Bulut'unkileri izliyoruz. Tek tek koymana gerek yok oğlum. Komple de koyabilirsin, aynı şey. Evet. Neden yıktın anneciğim?
Lulu. Lulu.
Böyle kule olur mu?
Kule böyle oldu.
Tamam. Bulut'un kulesi böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bulut böyle kule yapmış. Bulut, kuleyi böyle bardaklara koyup arabaları aralarından sürelim mi? Ne diyorsun?
Ha yedi.
He?
Yedi.
Yedi. Ay, büyük kule küçük bardakları yiyor arkadaşlar. Nasıl yiyor anneciğim?
Böyle bak.
Aa, bakalım yedi. Ay bunu da yedi. Bakalım. Ay bunu yiyemedi boğaz. Ay bunu da yedi. Bunu da yedi arkadaşlar. Sırada hangisi var? Aa, ortadakini de yedi. Sağ mı yiyecek, solu mu yiyecek? Ay, onu da sonuncuya geldi. Ve karnı doydu artık bence.
Yok.
Sence? Sence karnı doydu mu?
Hayır.
Doymadı mı anneciğim?
Doymadı hiç.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Anne, anne kule yıkılıyor.
Paris sen ne yapıyorsun? Kule nasıl yıkılıyor? Ay kule neden yıkılsın? Bence bardakları dizelim, arabaları da aralarından sürelim anneciğim. Bak koy bir iki bardağı, ben şimdi nasıl süreceğim?
Anne onları, şunları ezelim.
Hayır canım. Sonra yine kullanırız. Ezilir mi bardak boş yere?
Anne böyle bir sürü yapalım mı tren gibi böyle.
Aa, tamam, tren gibi yapalım. Her birinin üstüne de bir tane.
Sonra da sonra da basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz.
Hayır, bastırmak yok. Paris git, Bulut'un dikkatini dağıtma. Allah'ım, kedi Paris de orada. Paris. Yalanıyor orada, yedi mamasını.
Anne şimdi.
Aa, nasıl? Hayır sakın. Sakın arkadaşlar Bulut'a sakın onları kullanacağız dedim anne.
Tuvalet.
Ya üstüne oturulur mu? Saçmalama. Ay ama kırılır anneciğim, batar bir yerlerine. Hayır. Bulut hayır ama lütfen böyle yapacağız bak. Bak koydum.
Allah.
Aa, araba havada gibi duruyor Bulut. Görüyor musun?
Aa.
Bulut bak bak kedi Paris geliyor. Görüyor musun kedi Paris'i? Pis, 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 pis.
Anne böyle kumbaramız. Anne bak böyle kumbaramız var.
Paris.
Anne bak bakın böyle kumbaramız var.
Evet. Arkadaşlar Paris normalde hiç şey yapmaz, gelmez yanımıza. Tamam bir tanem, evet. Bakın. Ay bu ne yapıyor Paris? Gel kızım. Gel Paris. Ay kaçtı arkadaşlar. Gitmek istiyor. Paris'e kapıyı açtık. Güle güle Paris. Köpek Paris sen de gidiyor musun? Yok o gitmiyor. O bizde kalıyor.
Anne konuşsana Paris'le.
Konuşayım. Paris sen ne yapıyorsun bir tanem? Bulut senle konuşayım istedi. Ay ne kadar upuzun yaptın anneciğim ya. Ne kadar büyük bir tren oldu bu böyle. Bulut her birine küçük arabalardan koyalım.
Anne hayır.
Havada gibi dursunlar.
Hayır hayır.
Nasıl yapacağız peki? Ne yapacağız?
Ben onları yiyeceğim.
Yiyecek misin? Ha! Arkadaşlar Bulut yiyecekmiş. Paris de burada beni yiyor. Paris sakın. Ama ben şimdi böyle Bumblebee arabasını koydum. Bakın Bumblebee arabası havada duruyor. Ay yemeye başladı bile. Nasıl yiyecek? Ay Bulut.
Efendim.
Onun hiç karnı doymuyor mu annem? Nasıl yiyor bakar mısın? İkişer ikişer yiyor ya. Aman Allah'ım.
Şimdi sana yiyeceğim.
Ay nasıl yiyecek? Nasıl yiyecek? Ay arkadaşlar. Karnı hiç doymuyor bu bar- bardak kulenin. Ay. Paris patisiyle devirdi arkadaşlar. <laughs> Paris şu an sevimlilik peşinde.
Anne.
Paris şu an sevimlilik peşinde.
Seni de yiyeceğim.
Ay beni de yiyecek.
Seni de yiyeceğim.
Niye canım, ben bardak mıyım? Beni neden yesin? Paris çekil şuradan. Ay. Bumblebee arabası var, onu yiyemez anneciğim. Bumblebee korur onu. Ve aa! Nasıl yani? Ay.
Oyundan şu kazandı.
Aman Allah'ım. Ay Paris.
Anne, sen boyunu ölçelim bakalım.
Paris. Nasıl? Ya. <laughs>
Anne elim büyüdü.
Aa arkadaşlar Bulut'un eli kocaman oldu.
Anne elim ne oldu?
Ay eli robot oldu. Ne yapacak peki o robot el? Ay ne yapıyor? Bulut. Ah, Tamam arkadaşlar.
Cız cız cız. Tamir ediyor.
Ne?
Tamir moduna getir.
Ne moduna getireyim?
Tamir moduna getiriyorum tam. Cız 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 cız.
Neyi tamir edeceksin peki?
Şunu cız cız cız.
Ay Bulut sen böyle arabada süremezsin. Ay, ay kolları döküldü arkadaşlar.
Kolay.
Kolları döküldü. Ya.
Geri yapıldı.
Kule, kule devrildi. Bulut'un kolları düştü. Tekrardan yapacak. Yap anneciğim.
Anne yok yok edeyim mi elimi?
Et bakalım nasıl yok edeceksin. Aa, parmağı yok oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Geri geri getirir mi?
Hadi geri gelsin. Nasıl gelecek? Aa, geri gel.
Nereden gitti bak.
Nasıl gitti? Bir daha göster.
Böyle yapıyorsun.
Evet. Aa, geldi. Nereden öğrendin anneciğim?
Bu ne? Hayır.
O da başkasının.
Uçta.
Evet. Tamam. Bulut, şimdi ne yapıyoruz? Hadi getir bardakları, kule yapalım tekrardan.
Anne. Anne.
Annem.
Kaşığı küçücük olanı asker baba içine koyalım mı?
Koyalım, koy bakalım Sünger Bob'u içine nasıl olacak?
Yok.
Ay arkadaşlar Sünger Bob o kadar küçük ki bardağın içine sığdı.
Ama aşağı.
Oldu mu canım? En üste koyman lazım Sünger Bob'u.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Aa! Kurtar anneciğim Sünger Bob'u.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Suya daldı.
Suya mı daldın? Ya. Nasıl yani çıkıyor geri mi batıyor o? Ay. Arkadaşlar Bulut Sünger Bob'u çok seviyor. Siz de seviyor musunuz?
Tut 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 tut. Yardım geldi yardım.
Ay kepçe geldi. Kepçe geldi arkadaşlar. Kepçe geldi, bardağı ne yaptı öyle? Aman aman kepçe devrildi. Ay bardaklar gitti. Kurtar oğlum Sünger Bob'u. Kurtar kurtar çabuk anneciğim. Ay kurtar, ver bana. Ver Sünger Bob'u.
Yuppi yine havuz. Yine havuz. Havuzu açık yuppi.
Ay havuza mı atlayacak? Atladı havuza arkadaşlar ya.
Havuzu. Merhaba arkadaşlar. Havuza hoş geldiniz. Ben Murat İnce'yim.
Ya.
Hoş geldiniz.
Kuzey ve Bulut, Bulut ve Kuzey Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bizler ne yapıyoruz şimdi?
Anne şimdi dur.
Sünger Bob ay havuza giriyor çıkıyor arkadaşlar ya.
Anne bak ayağı yok.
Aa, ayağı nerede Sünger Bob'un? Bulut?
Tek ayağıyla yürüyor.
Neden? Arkadaşlar Sünger Bob havuz ayağını kaybetti. Ya arkasına yapışmış ayağı. <laughs> Ben de dedim ne oldu? Paris al hadi git getir. Git getir. Paris oyun peşinde. Şu an herkes oyun oynuyor arkadaşlar evde.
Anne iki tane onun, anne iki tane eli yerde, iki tane ayağı yerde.
Aa, iki ayağa gitti. Ay! Ay gitti arkadaşlar.
Anne.
Efendim.
Sıkıştı, yardım edin.
Ay sıkıştı arkadaşlar. O sıkıştı, bu top istiyor. Git yakala topunu. Bütün topları eziyor arkadaşlar Paris.
Ben uzakta kalmıyorum, atlayacağım şuradan.
Ay gene ayağına bir yapışmış <laughs> arkadaşlar.
Ben yine atlayacağım.
Paris git yardım et.
En sonra patlayacağım.
Atlasın anneciğim.
Erkekçi tutacağım.
Tut kepçe.
Uy!
Ay kepçe tuttu arkadaşlar Sünger Bob'u.
Dur dur dur.
Ay atlama anneciğim.
Hastane gel, hastane. Uy!
Efendim?
Hastane.
Ay hastaneye götür anneciğim sen Sünger Bob'u. Arkadaşlar Bulut Sünger Bob'u hastaneye götürürken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bulut öpücük at arkadaşlarına. Bay bay arkadaşlar.